Adıyaman İl Geneli Türkçe Öğretmenleri Zümre Toplantısı Vali Yardımcısı Muhammed Tugay Başkanlığında İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, İl Eğitim Müfettişleri Başkan, İl Müdür Milli Eğitim Müdür Yardımcıları, İlçe Milli Eğitim Müdürleri, İl Milli Eğitim Şube Müdürleri ve il genelinde görev yapan Türkçe öğretmenlerimizin katılımıyla Şehit Fazıl Gürs İmam Hatip Ortaokulu Konferans Salonu'nda yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantıda iki bin yirmi iki yılı Mart-Eylül ayları arasında Adıyaman Valiliği onayıyla İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Çok Okuyan Çok Gezer adlı kitap okuma projesinin yürütülme süreçlerinin anlatıldığı video film katılımcılara izletildi. Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı yaptığı konuşmada okumanın öğrencilerimizin kişisel ve akademik açıdan gelişmeleri için çok önemli olduğunu, bu kapsamda yürüttüğümüz proje öğrencilerimize kitap okuma alışkanlığını kazandırmak için çalışmalar yapıldığını anlattı. Adıyaman Vali Yardımcısı Muhammed Tugay yaptığı konuşmada ise göreve başladığım günden bugüne çalışma fırsatı bulduğum İl Milli Eğitim Müdürümüz Ramazan Aşçı'nın heyecan ve enerjisiyle bu ilin öğrencilerini akademik açıdan nasıl ileriye taşıyacağız konusunu dert edindiğine şahit oldum. İl Milli Eğitim Müdürümüzün yürüteceği projelere biz de Adıyaman Valiliği olarak destek olacağız. Eğitimimin neferi olan siz öğretmenlerimize de gayretli çalışmalarımızdan dolayı teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Toplantı öğretmen görüşlerinin alınmasıyla son buldu.